Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bir Galatasaray Fenerbahçe maçıyla birlikteyiz. Sizleri klasik P E S altı oyununa götürüyoruz. Evet.
Ve işte stat'taki muhteşem görüntüler eşliğinde karşılaşma hakemin düdüğüyle başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Defans pası kesiyor.
Çoktandır da oynamıyorum. Biraz gar-
Evet. Moz aldı topu.
Orta bekleyen oyuncular var.
garipsedim yani. Oo.
Top dışarıda, out.
Zemin de biraz soluk böyle şey gibi.
Biraz tarla gibi.
Tarla gibi aynen.
Evet.
Luyindama.
Nagatomo. Jean Michel Seri.
Galatasaray soldan yükleniyor.
İyi orta gol getirir.
Babel, Babel, Babel.
İki karşı karşıya.
Enzonzi.
Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar.
Nabil Dirar.
Gole gidiyor.
Babel.
Defans tehlikeye izin vermiyor. Az adamla yakalanıyorlar.
Galatasaray çok baskılı.
Pası kesti, tehlikeyi önlüyor.
S altı ya. Efsane oyun abi.
Evet. Kesinlikle.
<laughs> Koçum benim sağa sola taktik veriyor.
Soldan içeri girmeye çalışıyorlar. Defans uyandı sonunda. Aferin.
Oo, küçük bir varyasyon hatası yaptık.
Cruz.
İşte bu Marcao koçum benim. Ver pasını.
İlk yarının sonuna on beş dakika kaldı. Taşıyor topu.
Ah.
Offside.
Aslında güzel uzattı pası ama
Evet.
Olmadı.
Gerçekten güzel uzattı.
çizginin gerisinde kaldı. Karar doğru. Offside.
Hop.
Gol pozisyonu.
Hadi be.
Hayır.
Ho.
Kaleye.
Hayır. Girmiyor.
<laughs>
Son anda bir ayak girdi.
Şık kontrol ediyor. Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar. Adamını atamıyor.
Güzel bir kurtarış kaleciden.
Hadi be.
Tam zamanında.
Aynen zamanda müdahale ve ilk yarı
Ve ilk yarı bitiyor.
Evet.
golsüzlükle sona eriyor. Hemen ilk yarıya geçelim.
İlk yarıda durum sıfır.
İkinci yarıda daha baskılı bir oyun bekliyorum.
İşte ikinci yarı başlıyor sevgili seyirciler.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Aslında Galatasaray ilk yarının ilk dakikalarında oldukça baskılı başlamıştı ama evet, son on dakika Fenerbahçe dengeyi sağladı oyunda.
Evet, son on dakika bendeydi.
Belki birine gider diye attı pası ama isabet yok. Topu çizgiye doğru sürüyor. Sağ kanattan yükleniyorlar.
Sofyan Feghouli.
Sağdan içeri girmeye hazırlanıyorlar.
Hadi be.
Defans tehlikeye izin vermiyor.
<laughs>
Arkadaşlarına bakıyor. Cruz. Kaleciyi avlayabilecek mi?
Çok kötüydü.
Şansını denedi ama top
Zor.
Evet.
O açıdan gol yemesi zor Muslera'nın.
kaleyi bulmuyor.
Şimdi antrenmanlarda bile şut çalışırken ilk kural isabettir. Önce kaleyi tutturmak gerek. Yoksa daha çok deneme yaparsın böyle.
<laughs> Sana diye.
Adamını buldu. Kaleciyi avlayabilecek mi?
Aa, kaleciyle geçtim, olmadı. Olmadı olmadı.
Son anda yine bir ayak girdi.
Cruz. Destek bekliyor arkadaşlarından. Kaleye bakıyor. Şut!
Hayır.
Tehlike devam ediyor.
Hadi.
Uuu. <laughs> Evet.
Derin bir nefes aldım.
Atak devam ediyor. Taç atılacak.
Luyindama. Evet.
Çok şık bir orta. Savunma sağlam. Defans hata yapmaya başladı. Kaptırdılar topu. Topu kontrol etti. Çaktı kafayı.
Canavar.
Şutu kaleyi bulmadı. Bir anda iyi gördü kaleyi.
Yan ağlarda, yan ağlarda.
Evet.
Ama belki de kalecinin duaları sayesinde top kaleyi ıskalıyor ve out.
<laughs> Kalecinin duaları sayesinde.
Defans zamanında müdahale etti. Şimdi bir kontra atak. Defans uzaklaştırdı.
Türkçe Spiker'in resmi sitesi türkçe spiker nokta com.
Hakikaten kan kana bir mücadele.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Zayıf pastı ve kestiler. Topu çizgiye doğru sürüyor. Defans tehlikeye izin vermiyor. Hakem hiç tereddüt etmeden offside bayrağını kaldırdı.
Offside.
Tereddüt etmeden offside'ı kaldırdı. Evet. Dengeli bir maç oluyor şu ana kadar.
Evet.
Ee, evet.
Klasik bir Galatasaray Fenerbahçe derbisi.
Evet. Yani son dakikalarda bir mucize olmazsa maç herhalde berabere sonuçlanacak.
Ve uzatmalarda sıra.
Öyle biter.
Evet. Maalesef dostluk kazandı.
Evet.
Bu Galatasaray Fenerbahçe maçında da.